Esteport Klinik. Hayat karşınıza bir kez çıkar.
Küçüklükten beri sorunum kepçe kulaktı. Çok açıktı. Saçımı hiç toplayamıyordum. Hiç topuz yapamıyordum. Kompleksliydim. Ondan sonra Belçika'da iki kere ameliyat oldum. Ve başarısız şekilde tekrar eski haline döndü. Ondan sonra bir korku geldi bana. Bir daha dedim ya yapamam herhalde. Çünkü yine başarısız olur diyorum. Geçen sene kışın Google'den araştırdım. Ali Hoca'ya denk geldim. Ve dedim son kez deneyeceğim. Türkiye tıpına güveniyorum. Ve hemen Ali Hoca'dan randevu aldım. Ve iyi ki de almışım. Geldim. Çok memnunum. Şiddetle tavsiye ediyorum herkese. Allah razı olsun. Şu an çok mutluyum. Evet, kesinlikle hiç ağrı yok kulak estetiği. Bir saat, 1,5 saat sürdü ameliyatım ve ondan sonra alışveriş merkezine gittim. Akşama kadar gezdik. Hiçbir ağrım olmadı, sızım olmadı. Çok iyi bir şekilde ameliyat başarılı oldu.
Güvenebilirsiniz diye böyle bir.
Evet. Evet, hocama, yardımcılarına, asistana, herkese teker teker teşekkür ediyorum. Herkes ilgilendi benimle. Tekrar bir ameliyat geçirmiş olursam aynı adrese geleceğim. Ali Hoca'ya ve ekibine.
Lütfen Esteport kanalımızı YouTube'dan takibe almayı